Kuzgun. Ne olur.
Merhaba. Nereden katılıyorsun?
İstanbul'dan.
Sözleri unutmayayım diye mi?
Evet.
Bir rahatsızlığı varmış da.
Olabilir tabii.
O yüzden ezberleme problemi varmış onun için. Böyle
Evet, biraz rahatsızlığım var. Beynimde tümör var. O yüzden biraz baskı yaptığı zaman unutabiliyorum.
Seni kızdırmış, kırmış, üzmüş birini karşında hayal etmeni isteyeceğim. O kişi bu kapıdan içeriye geldi ve karşına geçti. Neler söylemek istersen hepsini ona söyle isteyeceğim.
Benden uzak, Allah'a yakın ol. Hayatında başarılar.
Sırf sevdiğim çocukla yakın olabilmek için 2 yıl tribüne çıktım.
Yok canım.
Yakınlaşma oldu mu?
Yok ya, olmadı. O tribüne gittiğim süre boyunca sürekli onu sevdiği kızı dinledim biraz.
Hadi be. Hala o kızla mı beraber?
Ya en son kız aldatmıştı onu, bilmiyorum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Ya gerçekten hayatta ne kadar çok şeyle sınandın abi ya. Yani baktığında hani yakınlarını kaybetmek, fakirlik, iş batırmak.
19-20 yaşlarındayken çok ağır şeyler yaşadım. Sonra daha da ağırını yaşadım derken geldiğim bir nokta vardı orada. Yani hiç param yoktu, öyle söyleyeyim sana. Yani gerçekten param yoktu. Bankada para yok, cebimde yok, iş yok, iflas etmişim. Evet, borç da yoktu ama o güzeldi. <laughs> Yani böyle bir sene falan 0 lirayla yaşadım. Güzel bir günlerde, onda gençlere her zaman onu söylüyorum. Yani mutlu olacak bir şey bulun. Mutlaka var çünkü. Hani bulunduğunuz şartlarda mutlu olan bir... Ben çünkü dibi gördüğüm için bunu rahatça söyleyebiliyorum. Yani dibin dibini görmüşüm. Bunu konuşmaya hakkım var şu anda.
Babanla boşandık.
Ne? Boşandınız mı?
Ayrı ayrı daha mutlu olacağımızı düşünüyoruz.
O yüzden ayrılmaya karar verdim.
Ben çok uslu bir çocuk olsam tekrar barışır mısınız? Ben ıspanak da yesem, erkenden uyusam, hiç yaramazlık yapmasam tekrar barışmaz mısınız? Cep telefonu da istemeyeceğim. Söz veriyorum istemeyeceğim.
Her oyunu kuralına göre oynadık da ne oldu? Ne kaldı elimde? Hiç. Senin ne kaldı elinde? Hiç. Bundan sonra benim canımı yakanın canını yakarım.
İçinde biten gonca güle eyleme.